Ben Azra Aslan, Hacettepe Üniversitesi Makine Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Burada bugün Adana'da Teknofest'teyiz. Hacettepe Üniversitesi'ni temsil ediyoruz. Hacettepe İnsansız Hava Araçları Topluluğu'ndan geliyoruz. Pek çok takımımız var. Bu yıl çok güzel başarılar elde ettik. Burada gördüğünüz drone da birkaç hafta önce Kahramanmaraş'ta Uluslararası İnsansız Hava Araçları yarışmasındaydı, İHA yarışmasındaydı. Bunda dereceye girdik. Ödüllerimizi görebilirsiniz. Geçen yıl Model Yurdu yarışmasında birinci olduk. Bu dediğim takımların hepsi Hacettepe İHA topluluğundan katıldı. Bu yıl iki takımımız vardı. Biri Simurg Y, biri Simurg Fly. Biri 6. biri 7. oldu. Simurg Fly takımımız ayrıca bir hafta önce Adana'da düzenlenen Savaşan İHA yarışmasında bu ödülü aldı. En iyi sistem mimarisi ödülünü aldı. Uçağımız şu anda Ankara'da, ödüllü uçağımız. Onu buraya getiremedik. Ama bu yıl çok güzel başarılar elde ettik. Çok güzel, hevesli bir ekibimiz var. Elektrik elektronik mühendisliğinin olduğu binada Hacettepe'de minik bir labımız var. İki tane odadan oluşuyor. Biz orada her şeyi kendimiz yapıyoruz. Sponsorlarımızı kendimiz buluyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. Maddi desteğe de ihtiyacımız var ama çok hevesliyiz. Makine mühendisliğinden, elektrik elektronik mühendisliğinden, bilgisayar mühendisliğinden tamamen bir takım işi. Bu gördüğünüz drone'da da çoğu şeyi biz labda kendimiz ürettik. Çoğu şeyi biz kendimiz yapıyoruz, hazır almıyoruz. Uçuş yazılımlarımız tamamı özgün bize ait. Tamamı otonom uçuyor. Bu şekilde desteğe ihtiyacımız var. Çok da o yüzden gururluyuz. Bu yıl güzel başarılar elde ettik.
Merhaba, ben Rabia. Hacettepe Üniversitesi İnsansız Hava Araçları Topluluğu Başkan Yardımcısıyım. Bugün Adana'dayız. Teknofest için buradayız. Başta okulumuzu, ardından topluluğumuzu temsilen geldik. Çeşitli takımlarımızın çeşitli kategorilerde yer aldığı Teknofest gibi bir ortamda, heyecanlı bir ortamda yer almak kesinlikle gururlandırıyor. Ekip arkadaşlarımızın yapmış olduğu başarıları burada sunmak, insanlara tanıtmak kesinlikle büyük gurur ve onur. Okulumuzun bu topluluğu kesinlikle üretkenliğiyle birlikte oldukça samimi bir ortamı barındırmakla birlikte üretkenliğe sahip bir topluluk. Okulumuz yurt içi ve yurt dışı olmak üzere çeşitli kategorilerde yer alan, çeşitli yarışmalara katılarak dereceler elde eden bir topluluk aynı zamanda. Örneğin az önce görmüş olduğunuz bu fotoğraftan da anlayacağınız üzere dünya sekizincisi olan bu uçak, bu VTOL aslında kendisini göstererek yarıştı ve dünyada 8. oldu. Yaklaşık 25 kişiden oluşan bir takım burası. Sabit kanat kategorisinde dünya 8.liğini elde ettik ve bunların hepsi kendi kurduğumuz lab ortamında oldu.
Her şey aynı zamanda kendi el yapımımız diyebilirim. Örneğin bunların hepsi görmüş olduğunuz görsellerden de anlayacağınız üzere kendi yaptığımız bir şekil üzerine döküm halinde oluyor. Gerek 3D printer'da baskılarımızı elde ediyoruz. Aynı zamanda kendimize destek sağlayan da yine biziz. Bu anlamda desteklerinize sizin talibiz.